Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun. Size kısa bir video çekmek istedim. Bakın çalışıyorum. Kanton Graubünden'deyim. Şu görüntüleri de size göstermek istedim. Karşıdaki köy ismi Ems, E-M-S, Ems köyü. Biraz daha büyütelim isterseniz. Ben burada çatıya çıktım kedi gibi. İşimi hallediyorum. Ve bakın Alp Dağları'na geldik. Arkadaşlar bu binanın arkası hep Alp Dağları. Orasını şimdi size gösteremeyeceğim. Ve işimden şöyle acele size göstereyim. Bakın bu kapakları açtım. Yangın halinde bu kapaklar açılıyor ve dumanlar dışarı çıkıyor ve insanlar gazdan ölmüyor. Hepinize selamlar olsun.